Listemizin iki numarasında bizleri mister Sinister karşılıyor. Bay Sinister, genetik ustalığını sahaya net taşıyan, rakibin zayıf noktalarını kendi lehine çeviren bir kontrolcü. Üstüne atılan olumsuz etkileri geri yansıtma ve rakibi süreyle eritme tarafında çok güçlüdür. Kendine verdiği bazı etkileri akıllıca kullanınca sürdürülebilir iyileşme görürsün. Bu da onu acı ustalıkları ile uyumlu bir seçim yapar. Uzun dövüşlerde sabırlı kal çünkü gücü zamana yayıldıkça artar. Savunmada ise isabetli zamanlama istemesi rakibi zorlar. Özetle güvenli oyun, ceza kesen geri dönüşler ve yük altında büyüyen hasar onun imzasıdır.